Tabii ligimiz başladı. Kazasız, belasız, sakatsız bütün takımlara başarılar diliyoruz. Bu arada tabii Trabzonspor gibi güçlü bir takımdan kadro yapısı oturmuş, Avrupa kupalarında hazırlığı bizden 15-20 gün önce başlamış iyi bir takıma karşı kendi evimizde pozisyonlar bularak belki berabere bitti ama en azından iyi oynadığımızı düşünüyoruz. Mutluyuz. Kayserispor'a gelince de hem ezeli dost hem ezeli rakip böyle bir maçımız var. Bu süreç tabii Kayserispor geçen hafta oynamadı. Bay geçmişti. Onlar kendi hazırlıklarını yaptılar. Tabii deplasmana gidiyoruz. Her zamanki Sivasspor'un ana felsefesi gerek oyun anlayışı, gerek oyun sistemi, gerek sahadaki mücadelesiyle kazanmaya odaklanmış, taraftarını mutlu eden ve hep yukarılara oynamak için mücadele veren iyi bir takımı izletmek istiyoruz. Şimdi tabii Balde ile ilgili özellikle yaklaşık 10-15 günden beri Bahattin Eken Başkan uğraşıyordu. İkna süreci çünkü hem kendi kariyeri anlamında hem de isteyen çok takımlar vardı. Burak Başkan'la ikisi bu konuda çok iyi bir strateji izleyerek hem istediğimiz fiyata hem de böyle iyi bir kaliteyi takımımıza kattıkları için onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki bu bize güç katıyor, taraftarımızı mutlu ediyor. Trabzon maçında da yaklaşık olarak 13-14 bin taraftarı tribünde görmek ki benim hayalim onların 30 binin 30 bini de orayı doldurmak. Sonrasında milli maçları buraya almak ve her maçta onların sevgisini, gücünü, yiğidoları görmek. Yoksa birlikte doğacak o güç çok önemli. 20 yıldır birleşmeyen bir taraftarlar grubunu birleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum aslında. Kırmızı duvar olarak şimdi artık yepyeni bir güç var. Sivasspor'un savunucuları var. Gerek her yerde, her platformda. O yüzden de onlara tekrar hoş geldin diyorum. Biz kaderimizde bu varmış. Kurallar bu şekilde. Sonucunda kimse kimsenin böyle art niyetli yaptığı bir iş değil o. Çekilen kurallar sonucunda biz de o süreci belki çok zor geçecek ama atlatmasını biliyorum. Ben geçen sezon 8 tane maçı 2 haftada oynattılar bize. O yüzden hiçbir fark etmez. Dolayısıyla çıkacağız, oynayacağız. Ona göre hazırlanacağız, ona göre dinlendireceğiz, ona göre yüklemelerimizi yapacağız. Tabii ki biz kendi işimizi en güzel şekilde yapıp bu sezonu herkesi mutlu edecek, herkesin keyif aldığı bir Sivasspor'u izletmek istiyoruz. Bütün derdimiz o. Çok eksiğimiz var. Evet, biz de biliyoruz. 17 kişi gitmişti. 4 adam gelmişti. Bugün bir tanesi daha aramızda katılıyor 2-3 gün içinde.
Transfer bitene kadar da büyük bir ihtimalle 3-4 tane daha 5 tane de belki katılacak. Ve öylelikle bütün eksik bölgelerimizi en azından belli bir ölçüde tamamlamış olacağız. Gençlerimizi kattık. Gençlerimizin hepsi birbirinden kaliteli ve yeterli. O yüzden de elimizden geldiği kadar bu süreci doğru bir şekilde yönetip istediğimiz sonuçları almak istiyoruz.
Emre! Emre!